Dediğiniz gibi 3 tane 10 10 15 var ve 3 tane 10 var. Bir de 0 gün önce bir çıkardım. Hesabım şanslı olmadı. 38 kaydı. 3 gün önce bir çıkardım. 39 oldu. Dünen bir dükkanda bedava savaş kutusundan bonya çıkardım. Gördüğünüz gibi bir ve bonyayı 10 beye kadar çıkarmışım. Ve büyüğünde bu mega kutudan Büyündə bu gün də bu meqa qutudan Byron çıxardım və hələ kasmamışam. Gördünüz ki, çünki incə çıxardım. Amma 10 tipə çıxaranda əraz bir 16800 olacam. Hətta hətta belə davam etsək görsəm yaxlaşırıq. 17000 kupa olduq videosunu da çəkəcəm. 17000 kupaya çox az qalanda 17000 kupa oldum videosunu da çəkəcəm. 17000 kupaya qədər kasacağıq. Sizlə bir yəni sizlərlə birlikdə yani 17000 kupəyə Şimdi e, bu videoda e, arkadaşımda olanların hesabını puanlayacağım. Her videoda 55 puan ver. Birinci dostumda şeyinize geçeyim. E, bir de idimi, eğer sizler de idimi yazıp, arkadaş katıp, e, arkadaş davetine bakabilirim. 1-ci var yurislar 1miş 59 qaydırmaz 28817 kupaymış ən yani yüksək qoxsa 4622 3 3 də 3 səfər və tək səfər 790 də çif səcimin 184. Sadəcə bu tək səfəri yüksəltsin, yaxşı olacaq. Çılğın 2-də, çılğın 3, çılğın 2. Yaxşı da bu kubaya görə 9 mücəlləli tamamlanmasa yaxşı. Bu kubə ən yüksək kulibliyi gizəmdə, gizəmli 2. Yok destancı 2. Destancı 2 ve bir 1'deyim. Bu maksimum 653. Bak bu da bir hata. Master. Bakın. Seviyelerine bakın. Bakın bu bir hata. Yani bir en az bir şey olmaz. gizemli destancıdır bu. 26 rütbe Edgar var. və Pizana 25 rütbələnə və quta 26 rütbəyə özü qurtara biləsən. Kuponda düşüb 689 rütbə də artıq göstərir. Məsələn. Daməd idi. Dostlar daməd idi. 11 səviyyə 9 11 səviyyərinə baxıram. Səviyyələrin qayda yaxşı. 5 səviyyə qusu yediyə çıxacaq. Bir də məki Megi çıxartsan daha yaxşı olacaq. Ee, 11 seviyen var. Ee, Neçede 10 seviyen var var. Ve çoxu 9 tane seviyelerim var. Bu kupaya göre yaxşıdır. Sıradaki T2 min seviyen 24, en yüksek kapasit 28, 24 çıxı. 3 et zafer 9, 8, 33. Tek zafer 400 Tip zafer 840. kaldı. En yüksek kulüp yüklü buyur. Baya burada da yanlıştı. Edgar 620 kupalar seviyelerdi. Səviyyələri çox yaxşıdır. Sadə 2, 3, 4 dənə yet səviyyəsi var. Qalanları bir dənə də 8 səviyyəsi var. Qalanları da 9 səviyyə, 10 səviyyə, 11 səviyyə. Yəni bu tip görə dəhşət yaxşıdır. Keçək bacımın hesabına. 47 xarakteri var da. Yoxdur, bu da. Bax. On çıxaqdı yoxdur sadəcə. Onlar bu xarakterlərdir belə göstərdim. Kulübü. yıkılı 20 en yüksek bas 20 inç üzerinde 3 971 tek 0 269 3 0 695 Mən 3 3 3 3 çok sağdan çok Ha Mənden kupası Menden kupası çoktu ama ona rağmen 3 e, te, seferde tek sefer çift seferde mi lazım? Neyse en üstte kulübü yok. Bak burada da yanlışlık. Bakın böyle yanlışlar elemi. Uh, 571 kupa el primo var. 88 seviye, 2 seviye kulüp. Oha, Kulüp de ben çıkarmışım 2 seviye kulüpte 500 kupaya çıkar. 2 seviye lola 500. Boya bir bir O oh, kasır demek. Bu kadar kadarı var ama ona rağmen 16 en düşük 16 üçbeleri var. Benim bile en düşük 0 kupadı. Karakterler çıkır. 500 er 1 2 3 4 5 6 7 8 20 rütbe var. Bunlar çok atma. bana ederim. hesabına geçer. Onun en yüksek kupası 19.004. En yüksek kulüp ligi 3. En fazla maç 7. 21 Ali 10 25 bitmedi. 10 seviye. Bir iki sonra Epir maç 500'e. Bu düşüp 500'e. Böyle karakteri var. 49 karakter var. Sadece 11 karakteri yoktur. Karakterleri gösterin böyle. Böyle karakterleri ha, Bir Böyle göster. 49 karakter ve sadece 11 karakteri yoktu. Simon 3 diye biri var. Onun en yüksek kupası 18 320. 5, 3, 3, tek 0, 8, 2, 3, 0, 4, her şey çok. Ama sadece tek sefer de benden az. En yüksek olgu, bir, iki, da ve seviyeleri bayağı yakışıdır. Ama bu Böyle klip de yanlış. Neyse. var. 1, 2, 3, 4, 5. Hep bir günlük 5 lira arana baktık. Bu kadar iyi değil. Sadece sonra çıkıncıydı. Ee, bakacağımızda Batman. Batmi. Sıradaki videoda bakın Skarpiyon Batman. Ee, Alex 1 Pro Mac Macro'ya bakacağım. Bu kadar iyi